Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlere hesabımı tanıtacağım. Ama böyle her şey değil. Şimdi ilk önce karakterlerden başlayalım. Karakterin 43 tane var. Şöyle göstereyim. Böyle bakarsınız. Şöyle. Şöyle. Bir de ben şöyle seviyorum, böyle daha iyi de. Neyse. Sıra skinlerde. Şimdi benim ne skinim var? Bundan bir tane, şundan. <coughs> Sonra bunda var. Bu. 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 Tamam. Tamam, bunu yaptık. Bu. Poco'da bu. Ben bilmiyorum. Bu var. Bunda bu, bu, bu. Tamam. Bir saniye. Bu. Bu başka var mı? Bu, bu. Bu var. Bu, bu. Bunda bu, bu, bu. Bunda bu, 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 bu. Bundan bu, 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 bu. Bu başka bir şey arayalım. Heh, bunda var. Bunda başka var mıdır? Ha, şu vardı doğru. Lan yanlışlıkla buraya girdim. Bakalım. Aa, bu yeni çıkmıştı. Bakalım o. Ben bunun çıktığını bilmiyordum. Bu var. Bu yeni çıktı. Vallahi bunda yok. Bu kadar. Başka şeyler de göstereceğim. Şimdi kulübümü göstereceğim. Kulübüm böyle sıfır isteniyor. Elmas 1'deyim. Çok düştük. Ama yani sıra şeylerde. Bunda buradayım. Şunda şuradayım. Bunda buradayım. Burada bundayım. Burada bundayım. Burada buradayım. Oha, az kalmış. Hemen bir oynayalım bence. Hemen bitirelim şunu. Hemencecik bitirelim bence. Şu işi tabii yapabilirsek. Hadi. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Benim ulti kasmam lazım. Başka hiçbir şey yapabileceğim yok. Ultiyi de kasamayız ki, çok zor.
Sakin. Ben onu çekerim kendime, sıkıntı yok. Şöyle zaten çok da sıkıyorum. Sıktım. Of. Çok iyi. Kaç kaç kaç. Aga. Hel. Hadi. Hadi. Ya. Onu da almak istiyorum yani şimdi. Şöyle ulti aga. Ulti çok iyi giderdi ikisi de tutsa. Hadi aga. Kanka yani bir şey demeyeyim. Yes diyordum. Of. Gel gel. Yes. İşte. Lan bana atmadın mı? Lütfen. Lan ne yaptınız? Lan ne yaptınız? Kaç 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 kaç. Ben olsam o topu alıp biraz uzaklaştırıp fight atarım. Ama kaçabilme ihtimalim vardı orada. Belki kaçabilirdim. Şurada aldık. Gel lan buraya. Gel gel. Gel bana. Tamam, çok iyisin. Çok iyisiniz. Ulti çok iyi. Yes. İşte bu. Yes. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Hakkım verdi. Çok iyi.
Kalk bakayım oradan.
Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Yanımda bir şey olsa, enerji veren bir şey olsa var ya. Oha! <laughs> Adamlara bak. Bir deniyormuşuz o sırada ben. <laughs> Canım çok fazla bu arada. Ben bunu alırım. Aha, çektim lan.
Ulti, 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 ulti. Oo. Abi ne yaptın ya? Ne yaptın vallahi? <laughs> Ne kıracağımı zannettiniz lan? <laughs> Bilerek şurayı kırmak, bak şura. Hani gol atabileceğimiz yer var ya. <clears throat> Gel lan gel gel. <clears throat> Pardon pardon. Ezin lan onu, ezin. Hadi bismillah. <clears throat> Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? AMR ne lan? AMR. <coughs> Sen nasıl bunu öğrettin lan? Yeter ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ulti. Aha, orada Leon yok muydu? Ulti ne lan? Nasıl yani? Uf. Ah. Biz oyunda böyleyizdir kral. Yani bir de yeniyormuşuz dedim yendik lan. <laughs> Bu kadar basit bir oyun olamaz. Bakalım ne kadar kaldı. Çok az kaldı. Son iki tur. Bismillah. Bu videoda Frank'i de 1000 kupaya bakma. Dün akşam uyumadan <laughs> koltuğu 1000 kupa yaptım. Şaka şaka. Dün 50 kademe yapabildim. Ama yani çok kasmadım şeydi. Zaten ben çok kollu değilim koltukta. Şey, bazenleri bana çok iyi çıkıyor o yüzden. Ya abi bana atma işte ya. Atma. Of. Ya nereden biliyorsun? Yeter he. Ne yapıyorsun?
Siz yenebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ne yaptın? Kırayım mı lan? Kırayım mı lan? Kırayım mı lan? Kırayım mı lan? Of. Taktiği kes. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bir korktun hemen canışkom. Özür dilerim. Kardeşim vallahi yapacak bir şey yok. Gelin lan buraya. Lan gel. Lan gel. Ulti. Ulti. Tamam tamam. Tamam. Çok iyi. Böyle bekleyeyim mi? Aynen kanka. Çok bir şey değişecek. Dört ne yazık. Aga! Aga! Alın. Ay! <laughs> Nasıl kaçırdım? O sırada benim. Aa! Şansa bak, o sırada benim. Bak hiper şarj. Oğlum adam hiper şarj tuşunu bilmiyor. Gel lan gel gel. Helal. Helal. Uy helal. Helal lan sana Yusuf'i. Mal mısın? Ya. Bizimkinin max oynayış. De. Bizimkinin max oynayış. Bizimkinin max oynayış ya. Abi ne yapıyorsun ya? Gel gel geldik. Geldik kralım geldi. Gel lan gel. Ne oldu? Gel lan gel gel. Gel lan. Gel lan.
Gelme hatta. Kırayım mı? Kırayım mı? Tabii ki kırmayacağım. <laughs> Lan aga be. Lan ne yapıyor bizim Dynamike? Aga Dynamike. Heh, sonunda be. Bizim Dynamike Max oynayış. Yeter lan. 7 7. Kaç. Pardon, pardon kanka. Lan nasıl yani? Gel lan gel. Hadi. Çok iyisin. Çok iyisin. Aldın lan. Gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var lan. Ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Bu kadar kolay bir gol dostum. Maganga dönüşem ben. Gel lan gel gel. Gel lan gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Canişko? Aynen kanka aynen. Aynen kanka aynen. Aynen kanka aynen aynen. Aynen kanka bir şey de sen biliyorsun aynen. Kardeşim gel gel. Kardeşim gel. Kardeşim. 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 Bekle izle. Win dostum. Bu kadar kolay bir win dostum. Ben Tumagang yap. Kendimi Tumagang sanamam. Ne kadar kaldı? Son. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bize çıkana bak lan. Ama karşıda iyi. Yani <laughs> karşıda. Ama ben de yani aralarından en kötü benim yani. Onu da söyleyeyim. Ne yaptın? Ya ne yaptın? Ne yaptın ya? Gelin lan, geleceğiniz varsa göreceğiniz. Lan yeter lan. Beni çıldırttın artık. Ne oldu? Hepsi. Bak yeter oğlum. Allah Allah Allah.
Ben hesabımı göstereceğime ne yapıyorum? Gel lan gel. Lan gel lan gel. Gelsene. Ultin gelsin. Tamam, çok iyi. Kaç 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 kaç. <laughs> Aa, ben geldim lan. Sen kimi kaçırıyorsun oğlum? Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Çok iyi. Çok iyi. Geldi. Geldi. Geldi vallahi. Şöyle takalım. Lan ne yapıyorum ben? Arkadaşlar, hesabımı gösterdim. Herkese bay bay.